Ülkemizdeki kentsel dönüşüm projeleri konusunda bizim gösterdiğimiz gayretleri ve buna yönelik sabotajları şöyle bir hatırlayalım.
Bizler yirmi yılda altı yüz doksan beş bin İstanbul'da olmak üzere tüm Türkiye'de üç milyon üç yüz bin konutun dönüşümünü tamamlarken onlar meslek odalarıyla takoz koydular, engel oldular.
Belli alanlarda bağırdık, durdurmaya çalıştık. Faydamız olamadı ama durdurma konusunda faydamız oldu. Yani gürültü çıkarma konusunda.
Burada bir metre toprağınızı, bir tek tuğlanızı vermeyin.
Kentsel dönüşüm bir yıldır Burdur'da uygulanamadı ve uygulatmayacağız.
Karşı hayır kampanyaları, mahalle mitingleri düzenlediler.
Biz biliyoruz ki siz bu evleri belki de yirmi otuz yıl çalışarak aldınız ve bunu çocuklarınıza miras bırakacaksınız. Biz bu mirasın heba olmasını istemiyoruz. Sizin mağdur olmanızı istemiyoruz. Biliyoruz ki can tatlı ama mal da canın neyi yongasıdır.
Kentsel dönüşüm, değişim projelerimizde ne olur bize destek olun. Kentsel dönüşüm, değişimle hep beraber bir dayanışma içerisinde olup buralara şöyle pırıl pırıl dört dörtlük binaları hemen süratle yapalım.
İnşallah
İstiyorum ki canımız yanmadan bunları yapalım. Ne olur diyorum, bize yardımcı olun. Bak, kiranızı, her şeyinizi veriyoruz, vereceğiz. Yeter ki bu evler boşalsın, biz de oraları yıkalım ve gönüllülük esasına dayalı olarak yeni konutları yapıp o sağlam konutlara halkımızı taşıyalım. Allah göstermesin, yarın bir gün buralarda bir deprem olursa ve bu depremden sonra hazmedemeyeceğimiz neticeler olursa ne yaparız o zaman? Kime ah edersiniz? Gene bana ah edersiniz.
Bizler halkımızı deprem güvenliğine sahip konutlarda yaşamak için ikna ederken, her türlü bedeli göze alıp çalışırken onlar davacı oldular.
Muhalefet ve bazı çevreler ne yaparsak yapalım, hangi adımı atarsak atalım zaten karşısında duruyorlar. Kentsel dönüşümün de karşısında duruyorlar.
Mahkemelerle riskli alan kararlarını iptal ettirdiler. Çalışmaları durdurdular. iki yüz yetmiş dokuz riskli alan kararının seksen biri sekiz yüzün üzerinde davaya konu edildi. yüz seksen bir kentsel dönüşüm ve gelişim proje alanından da otuz dördü kırk altı davayla muhalefet partilerinin, onların güdümünde hareket eden meslek odalarının ve belediyelerin çalışmalarıyla engellendi. Peki soruyoruz şimdi, kim kaybetti?
Kentsel dönüşüm yasası meclisten geçti. Kentsel dönüşümle binalar yenilenmeye başladı.
Hayırlı olsun. Muasır medeniyetler seviyesinin üstüne böyle çıkacağız.
Uzun yıllardır yaşanan kentsel dönüşüm sorununa Çevre ve Şehircilik Bakanlığı el attı.
Kentsel dönüşümle sadece depreme dayanıklı değil, imara uygun konutlar da hedefleniyor.
Ankara'da kentsel
dönüşüme hız verildi, Altındağ'da yıkımlar başladı.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı kentsel dönüşüme hız kazandırmak için harekete geçti.
Türkiye genelinde yürütülen kentsel dönüşüm çalışmaları hız kesmeden devam ediyor.
Türkiye bugün kentsel dönüşüm projesi konusunda tarihi bir gün yaşıyor.
Şehir merkezindeki kentsel dönüşüm çalışmalarında sona gelindi.
Kentsel dönüşüm çağrısı yapan Erdoğan,
kentsel dönüşümün önemini vurguladı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan dün Üsküdar'daydı. Kentsel dönüşüm sözü verdi mahalleliden Erdoğan'a teşekkür geldi.
Yıkılan binası gayet güzel yaptılar. Burası da keza öyle. Yani hem kaliteli, hem kaliteli malzeme kullanıyor hem de hızlı çalışıyor. Allah var. Ben şimdi gördüğümü söylerim. Ben A K P'liyim, ben C H P'liyim. Ama ben gördüğümü söylerim. Vallahi çok güzel oldu.
Burada benim evim yıkıldı, yapılıyor. O kadar memnunum ki elim ayağım titriyor. Size çok çok teşekkür ederim. Gerçekten. Politika yapmıyorum. Önce C H P'liydim. Yanlış anlamayın. Bak gerçekten sözünüzün arkasında duruyorsunuz. Yaptığınız işi bitiriyorsunuz.
Devlete düşman kesilenlere inat, devlet millet el ele vereceğiz. Durdurmaya, yavaşlatmaya, sekte vurmaya çalışanlara rağmen yılmadan kentsel dönüşümle deprem güvenliğine sahip daha güçlü, daha güvenli bir Türkiye'yi inşa etmeye devam edeceğiz. İstanbul'da doksan bin, Ankara'da on bin olmak üzere seksen bir ilimizde iki yüz elli bin konutun dönüşümüne süratle devam ediyoruz. iki bin otuz beş yılına kadar kentsel dönüşüme girmemiş hiçbir konut bağımsız birim bırakmamak için canımızı dişimize katıyoruz. Bizden önce sadece kırk üç bin konut üreten TOKİ ile yirmi yılda bir milyon yüz seksen bin sosyal konut inşa ederek yapı stoğunu güçlendirdik.
Hamdolsun TOKİ deprem sınavını yaptığı binaların ön hazırlıkları, inşa kalitesi, depreme dayanıklılığı başta olmak üzere her alanda alnının akıyla vermiş bir kurumumuzdur. Eksiklerimizi söylemek, helallik istemek bizim zafiyetimiz değil. Milletimizle aramızdaki samimi muhabbetin ifadesidir. Milletimizle böyle bir gönül bağı olmayanlar adeta deprem turisti edasıyla bölgeden gelip geçenler bu hasbi muhabbetin manasını kavrayamaz. Onun için dikkat ederseniz deprem anından beri bu kifayetsiz muhterislerin hiçbirini muhatap almadık, cevap vermeye tenezzül etmedik. Şu anda biz can derdindeyiz. Onlar ise mal derdinde. Aramızda böyle bir fark var. Tüm vaktimizi, enerjimizi, imkanımızı milletimizi bu büyük felaketin önce yıkıntılarının sonra yol açtığı sıkıntıların altından kurtarmak için kullandık, kullanıyoruz.